Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce manzarayla başlıyoruz. Şimdi size ben odamı tanıtacağım. Şimdi benim odam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odam böyle. Mesela burada küçük bir oturma odam var arkadaşlar. Şuraya da televizyon yaptırmayı düşünüyorum. Şurası boş duvar, size normal gözüktürmüyor gibi gözüküyor. Şuraya da böyle tablolar yerleştirmeyi düşünüyorum. Göremiyorsunuz. Şurada oyuncaklarım var arkadaşlar. Burası benim arkadaşlar odam. Şunlar dağınık olmuş biraz arkadaşlar. Benim şimdi arkadaşlar burada yapıyorum. Şimdi odamı, derslerimi, çalışmalarımı. Hatta ben burada bir gün kalabiliyorum. Ve arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz bu odada bir gün videosu çekeceğim. Bir de bu odada bir hafta videosu çekeceğim arkadaşlar. Yani bu odada bir hafta videosu çekeceğim. Bir hafta nasıl kalacağımı sorursanız da bir hafta kalmak çok kolay burada. Sıkıldığım zaman onu ekleyebilirim. Arkadaşlar mesela odamı tanıtıyorum size. Burası el işi bölümüm. Ondan sonra buralarda böyle yapbozlarım var sıkıldığım zaman. Burası benim masam. Şurada kendim çizdiğim OMG bebeklerim var. Ondan sonra burada da kayda diğer kitaplarım var. Bunlardan okuyorum. Benim öğretmenim bizi okutuyor. Arkadaşlar şurada küçük bir kitaplığım var benim. Böyle kitaplarımı buraya diziyorum. Arkadaşlar burası oyuncaklarımı koyduğum yer. Mesela burada benim Bay Dedektifim var. Burada piyonam var, göstermiştim. Mesela arkadaşlar ben de OMG LOL bebek karavanı alamadığım için kendime şöyle LOL bebeklerimi çok güzel bir böyle renkli bir kutudan karavan yaptım. Çok güzel böyle rengarenk olduğu için bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar sorarsanız bunun kapısı nerede? Arkadaşlar kapıları burada. Pek gösteremiyorum, bir saniye. Tamam. Kapısını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu kapıyı açıyorum. Ay bir saniye arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Tamam arkadaşlar. Kapıyı şöyle açılıyor arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Tamam, kapımızı açtık arkadaşlar. Buraya nasıl LOL bebeklerimi koyacağımı söz ediyorsunuz böyle düzenli düzenli. Tabii ki de bütün kutularda ne olur? Bir açma yeri olur üstten. Böyle ben burada üstten açıyorum. Hatta istersem benim OMG bebeğim olacak bu arada, OMG. Şöyle şurasını böyle bastırıp böyle OMG bebeklerimi yatak, koltuk falan da yapabiliyorum böylece arkadaşlar. Şimdi burada sadece böyle LOL bebeklerin kıyafetleri, mayoları falan kalmış. Şöyle burada da Böyle yemek tepsileri falan kalmış. Yani arkadaşlar benim odam böyleydi. Bir de şu an siz görüyorsunuz karşıda. Böylece açılabiliyor. Böyle şey koltuk yapılabiliyor arkadaşlar OMG bebeklerim için. İstersen de böyle yatak yapabiliyorum. Şöyle veya şöyle yatak yapabiliyorum korumalı. Yani bence çok yani iyi bir seçim. Çünkü para vermektense biliyorsunuz dışarıda çıkamıyoruz. Ama ben çok ileriye gideceğimi düşünüyorum. Şu an göstereyim kendimi size. O kadar ileriye gideceğimi düşünüyorum ki ilk önce OMG bebek, ondan sonra 3 OMG bebeği geldikten sonra bir LOL bebek karavanı, ondan sonra LOL bebek evi alacağım. Ondan sonra iki LOL bebek evini de alacağım. Ondan sonra saçı çıkan LOL bebeklerden alacağım. Yani bu bütün seriler tamamlanmış olacak ama şimdi de arkadaşlar yaz serileri gelir. Ben biliyorum ki LOL bebeklerin yaz serileri gelir. Şimdi şunları da içine koyalım karavanımızın. Karavanımızın kapısı burada arkadaşlar. Böyle kapı açılabiliyor. Hatta neden böyle ikili yaptığımı soruyorsanız bu kapıyı kapatıp bu kapıyı cam olarak kullanabiliyorum böyle. Böylece içeri fazla ışık girmiş oluyor. İstersem de burayı köpek kapısı olarak kullanabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden öyle yapmıştım. Bir de arkadaşlar size kendi yaptığım yeni LOL bebeğimi gösteriyorum. Şöyle şöyle parıltılı ayakkabıları var. Saçına biraz böyle parıltı ekledim. Ondan sonra böyle bunun kıyafetini kaybetmiştim. Aslında var ama ben yine de böyle kullanmak istiyorum. Bu daha böyle daha güzel gözüküyor gözüme. O yüzden ben böyle simli bir şekilde LOL bebeğimi almıştım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da benim böyle LOL balonlarım var. Ay bu diva mesela. Bu diva arkadaşlar, diva. Ay bu da diva. Bu arkadaşlar bunun köpeği bende var. Ablası var mı diye soracaksanız yok. Arkadaşlar bu arada odamın özel bölümlerini de tanıtmış oldum size. Buraları yapboz bölümü. Buralar el işi bölümü. Bakın bunun içinde normal gerçek şey kağıdı var. Buralar kütüphanem, kitaplığım arkadaşlar. Benim ayrı bir giyinme odam da var. Onu size göstermek istemiyorum. Aslında ben böyle mesela burada bir gün videosu çekersem buraya böyle rahatlıkla eşyalarımı böyle küçük bir dolap olarak sığdırabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi size oyuncaklarımı tanıtayım. Şöyle piyanom var. Burada bir zilim var. Ondan sonra Bay Dedektif'in zili bu. Ondan sonra arkadaşlar hepinizin bildiği benim burada baloncuğum var. Çok kişi izlemiş bunu. Biliyorsunuz daha yeni başladığım için pek izlenmem yok. Bu da benim kedim şeyim var. Kedim şeyi var. Arkadaşlar burası da kedimin yaşadığı yer.
Pek gösteremedim size arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim tabii ki de gerçek Barbie gardırobumdan LOL bebeklerin ayrı bir gardırobu olsun diye. Biliyorsunuz bu hair şeyi. Şimdi ben bunu gardırop olarak kullanıyorum. İsterlerse şunları çıkarıp böyle dışarı sokup, bir saniye arkadaşlar. Aa, bu neden olmuyor? Bir saniye arkadaşlar. Şu an beni görüyorsunuz. Ay, olmuyor arkadaşlar. Şimdi tamam arkadaşlar, inşallah düşmez. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kağıdı ben böyle katlayarak üçgen yapıyorum. Böyle üçgen yapıyorum. İçine de LOL bebeklerimi veya böyle kağıttan yaptığım OMG bebeklerimi koyuyorum. Bu arada OMG çizmek çok zor. Ama tabii ki de bazı ressamlar çizebilir. OMG bebek çizmek çok kolay diyebilir. Arkadaşlar burada da böyle pofuduk terlikleri var. Çok gözünüze sokuyorum ama. Burada böyle minicik pofuduk terlikler var. Ondan sonra arkadaşlar burada bir eteğimiz var. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle şeker temalı bir şeyimiz var. Neydi? Elbisemiz var. Gördüğünüz gibi hepsi bu da İspanyol paça bir pantolonumuz var burada. Benim ilk yaptığım kız buydu. Bu çok şeker bir kız. Bu da gerçekten çok saçı ve güzelliğinden. Bu şeker. Bu da çok havalı, güzel. Yani ben o yüzden hangisinin güzel olduğunu bilmiyorum. Ama eğer bana yardımcı olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorumlara başka böyle odamı tanıtma videosu çekmemi istiyorsanız. Ve arkadaşlar bir yıl veya 2 yıl veya 3 yıl sonra çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bir ay, dur bir ay değil, bir ay çok fazla. 2 hafta. Şimdi ben yarın bir gün burada bir hafta videosu çekeceğim. Abi, yani pek yarın bir gün olmayabilir arkadaşlar. Bir hafta videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu da ayrı bir İspanyol paça. Bunlar pofuduk terliklere bayılıyorum ama gerçekten arkadaşlar. Pofuduk çok çok güzel pofuduk terlikler var. Bir de kalemliklerim önünüze girmiş. Bir de arkadaşlar tanıtmıştım. LOL bebeklerimin uç yeri var burada. Aslında bu kalemlik değil. Hani kalem uçlarınızı koyarsınız ya. Arkadaşlar şurada da ben bugün bir gemi yapmıştım. O böyle şu balonu bir yelkenli yapmıştım. Şu balonu takmıştım, böyle havaya uçurup gitmişti. Ama size gösteremedim çünkü tek kez oldu.
Arkadaşlar bir de size lor bebeğin iğrenç görüntüsünü göstereceğim şimdi. Hiç lor bebek iğrenç olur mu diyeceksin. Şu an arkadaşlar lor bebeğin kafası küçük, ayakları dev. Dev oluyor. Şimdi ben içine geri koyuyorum. Bir de arkadaşlar burada katalog dergimiz var. Ben şu ve şunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. İyi ki de bana özel bebek çıkmamış diyorum. Bir renk değiştirmiyor. İkincisi saçı yok. Saçı yok. Ama eğer bunları... Ay. Arkadaşlar çok pardon, pardon, pardon. Bir saniye arkadaşlar. Çok bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Evet görünüyor şu an. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya çöp döküldü. Masa çöpüm döküldü. Lor bebeklerimi yapmak için renkli kağıtlar kullanıyordum. Tamam, çöpümüzü yerine koyalım. Bir de arkadaşlar burada katalog serimiz var demiştim size. Ben burada hepsini seviyorum. Tek birisi dışında hepsini seviyorum. Arkadaşlar bu dışında, bu dışında ve bana bu çıktı. Keşke başkasını seçmeymişim. Popülerlerim bu arkadaşlar. Bunu sevmiyorum arkadaşlar. Çok siyah. Beyaz yani. Ben bu ilk hedefim bunu almaktı arkadaşlar çünkü çok güzel. Bir de arkadaşlar neden hiçbirisi değil? Sadece bu kalp söyleyeyim mi? Çünkü şimdi bunun çıkanlara söyleyeyim. Çünkü bu tümlü vücudu renk değiştiriyor. Yani saçını suya sokmanız gerekiyor. Bir de moyalı bir arkadaşımız var burada. Mayolu. <laughs> Kötü söyledim. Burada kapak kızımız var diye. Bu kapak kızı mıydı unuttum. Hayır, bu kapak kızıydı. Bu var. Ama bu da kapak kızı olarak görüyorum. Çünkü çok tatlış. Bu favorim bu. Ama şu bedi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ve tamamen yeşil oluyor. Üzerine ne yazıyormuş? Bedi. Benimkinin adı... Ay pardon arkadaşlar düştüm. Seki Scarol Seki Scarol <coughs> Scarol Aider Girl. Scarol Aider Girl. Orada E I G T T yazmak yerine E I G T T öyle yapmışlar.
Ay, kendime diyorum arkadaşlar. İnşallah siz de bana demiştirsiniz. Hapşırdım. Bu arada arkadaşlar eğer tabii ki de kanalımı yeni açtım. Bu yüzden kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Söyleyeyim demek istedim. Bu arada abone olmayı unutmayın lütfen diyorum. Onu da gözler önünde bulundurun biraz lütfen. Bu aralar ben akşamları ve sabahları hapşuruyorum arkadaşlar burada. Ve size söylemiştim. Pufidik pufidik terliklerim var. Arkadaşlar şu an burayı topluyorum. Arkadaşlar tabii benim böyle size göstermediğim birçok yer var. Ben annem ve babam burayı düzenlemiş mi diye bir bakayım. Size göstermeyeceğim arkadaşlar. Durun bir saniye arkadaşlar. Bir saniye tavanı görün biraz. Tavanı görün, tamam. Şimdi şurayı açalım. Nasıl açacağım? Yok, bunlar düzelmemiş arkadaşlar. Buralar düzelmemiş. Arkadaşlar buralar düzelmemiş. Bir de arkadaşlar benim şurası benim yatağım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama misafir geldiğinde burayı salona dönüştürebiliyorsunuz. Uzaktan kumandayla böyle şey, kumandayla değil kendiniz kaldırıyorsunuz, böyle içine koyuyorsunuz. Böyle çok güzel bir yatak oluyor. En güzel şeyi ise sabah beni 5'te kaldırması. Çünkü arkadaşlar buradan gün ışığı geliyor böyle buraya vuruyor. Gün ışığı sabah 5'te falan çıkıyor veya ben öyle uyanıyorum. Yani öyle de gün ışığı çıkmış oluyor. Benim en sevdiğim kısmım bu. Çünkü tabii ki de ben ikinci sınıfım arkadaşlar. Boyumdan hiç öyle gözükmeyebilirim. Çünkü ben birinci sınıfken bir üçüncü sınıfın boyundaydım. Şimdi ikinci sınıfken bir dördüncü sınıfın boyundayım arkadaşlar. Bu arada ailemiz büyüyor arkadaşlar. Gittikçe ailemiz büyüyor. 4 abone olmaya başladım. Lütfen siz de ailemize katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şuradan kara çok öcü gibi bakıyor. O yüzden ben orayı hep kapatıyorum. Bir de arkadaşlar burada benim, bakın bu benim öğretmenim. Burada 23 Nisan hep ben böyle burada anlıyorum. Çünkü 23 Nisan yapılamadı arkadaşlar. Koronavirüs sebebiyle. Artık koronavirüs belası Allah'ın belası diyorum ben artık. Yani gerçekten. Aslında insan olmadığı için gerçekten kötü oluyor. Bir de arkadaşlar beni haber izlemeye alıştırdılar.
Arkadaşlar bir de şurada bir şeyim var benim. Aslında burayı da değiştir, bunu da götürecekler zamanla. Ben bunları kullanıyorum böyle bardak, su gibi ihtiyaçlarımda. Ama onlar çok değerliler. Yani manevi değeri yüksek. Çünkü mesela aileden aileye bu avize diyorum ya. Şey taşınıyor, bardaklar veya takımlar taşınıyor. Şimdi arkadaşlar size böyle buraları göstermiş oldum. Arkadaşlar sizin şu an bomboş gördüğünüz yere de bir televizyon eklemeyi düşünüyorum. Gerçekten hiç sıkılmam. Ama arkadaşlar benim minik bir televizyonum var zaten. Şu an tabletim ve video çektiğim tabletim. Ve arkadaşlar size bu kadarını gösterdim arkadaşlar. Ben bu kadar olduğunu zannetmiyorum. Daha çok var aslında. Mesela arkadaşlar kitaplıktan dolayı benim kitaplarım tabii ki de daha fazla olduğu için sığdıramıyorum kitaplığıma. Çünkü benim kitaplarım çok fazla, o kadar fazla kitap. Yani gözükmeyen yerlerde bile şu an benim kitaplarım var arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şurada benim bir lol bebek kataloğum daha vardı. Size onu göstermek istiyorum. Şu an gece olduğu için pek olmuyor. Şimdi arkadaşlar hangisi benim lol bebeğim diye soracak olursanız bence bu lol bebeklerin hiçbirisi güzel değil arkadaşlar. Mesela güzel olanlar var. Mesela şu arkadaşlar, şu çok güzel. Ama mesela bu hiç güzel değil. Bunu beğenmiyorum ama güzel güzel. Şu melek hiç güzel değil. Aslında güzel güzel. Ama bunu hiç beğenmiyorum. Bu hiç beğenmiyorum. Bunu beğeniyorum. Beğenmiyorum, beğeniyorum. Beğeniyorum. Bir de arkadaşlar hepsi glitter gözüküyor. Gördüğünüz gibi benimki bu. Çok güzel. Bir de arkadaşlar şu da çok güzel. Bu acayip güzel. Şimdi arkadaşlar burada size yer alanları göstereyim. Yani buradakiler en ünlüler demek oluyor. Kapak kız da buna dahil oluyor. Yani ben bu boyu hiç sevmiyorum. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Erkekler de lol bebekleri sevsin diye böyle yapıyorlar. Burada kar küresi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim bir tane arkadaşım vardı. Hadi kataloglardan birini göster hadi. Hani kataloglar nerede adası diye de benim arkadaşımın adı Adası. Tabii. Şimdi buradaki şeyleri ben tabii ki de sadece gülen yüzü hapşırtma. En özel olanı göremiyorum. Hepsi özel gözüküyor bunda. Bir de arkadaşlar keşke bunu alsaymışım. Çünkü tek renk değiştiren ikisi de en kötüden. Mesela şu güzel, şu kötü. Ama bu da çok güzel. Ama da benim yerimden. Ama bir de arkadaşlar ben su fışkırtıyormuşum. Ama arkadaşlar ben çiş yapıyorum. Çiş yapıyorum. Bu elmastanmışım. Ay bir şey diyeceğim. Dur bir saniye.
Aa arkadaşlar. Dur. Elmas, yıldız. Aa. Yıldız mı bu? Kalp. Kalp mi bu ya? Ben bunu hiç sevmiyorum. Ha bak bu da elmasmış. Bu güzel. Tamam bu da elmasmış. Ama arkadaşlar benim en sevdiğim bu oldu. Neden? Esmer değil, bir de saçı güzel. Bir de kıyafeti güzel. Arkadaşlar pek net gözükmüyor sanırım. Fazla video çektim. Fazla çekmedim aslında. Hiç fazla çekmedim arkadaşlar. Ben size kendi odamı göstermiş olduğum için çok mutluyum şu an. Lütfen yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sevmediyseniz sevmedim diye yorum atın. Şöyle videolar çeksen daha güzel olur diye yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen gerçekten öyle yorumlarınız da bizim için çok değerli arkadaşlar. Siz bizim için çok değerlisiniz. Eğer ailemizin değil dünyamı genişletmemi istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ve videomu paylaşın arkadaşlar. Ailenizle beraber ve hoşça kalın. Durun. Heh. Ay olmuyor bir saniye arkadaşlar. Tam da iyi sezonu bulmuştum. Neyse arkadaşlar ben onu size kışkırtma olduğunu anladınız değil mi? Hiç anlamayacaksınız zannetmiştim ben. Hoşça kalın.